Evet, şimdi gelelim Büyükşehir'e. Büyükşehir'de aslında çok uzun sürmeyecek bir konu. Tahir Büyükakın'ın Kocaeli'de ciddi bir karşılığı olduğunu zaten yapılan anketler gösteriyor.
Gösteriyor.
E bunun yanında Türkiye'nin Erzurum'la karşılaştırılması bana göre biraz şey. Yani Erzurum nere, Kocaeli nere? Arada çok büyük farklılıklar var. Hem coğrafik hem nüfus olarak baktığınızda çok farklı.
Nüfus olarak.
Burası bir sanayi kenti, bir yandan e, tarım kenti, hepsi var burada. Böylesi bir kentte, kenti yönetiminde Türkiye'de ikinci sırada yer alıyor Erzurum'dan sonra.
Aynen.
E bunlar ciddi başarılar. Yani ciddi olarak bir karşılığın olduğunu gösteriyor Tahir Bey'in. E çünkü köylerde çok gidip, gidip geliyorum. En C H P'li köye de aynı hizmeti götürüyorlar. Şahit oluyoruz. Hatta haberleştiriyoruz zaman zaman. Diğer kendilerine oy veren köye de aynı hizmeti götürüyorlar. Ayrım sanmıyorlar. E, tarıma, çiftçiliğe verdikleri destekler ortada. Çevre projeleri ortada. E, teleferik yapılıyor. Bakıyorsunuz çehresi de değişiyor projenin aslında. E, sosyal belediyecilik anlamında gayet iyiler. Aklımıza gelecek her konuda kötü diyemiyorum ben. E, senin kötü diyebilecek bir şeyin var mı? Yani Tahir Bey bu kentte şunu yapmadı diyebilir misin?
Ya yapmanın sınırı yok. Yapacak olduktan sonra çok şeyler yapabilirsin.
Evet. Yani şu çok elzemdi, bu yapılmadı gibi.
Evet, evet, çok şeyler yapabilirsin ama nihayetinde e, bu Türkiye iki üç yıl neredeyse pandemi dönemi yaşadı. Bütün kartlar yeniden kırıldı. Bütün belediye başkanları için, herkes için, hükümet için de, muhalefet için de bu böyle. Kimse e, hedeflediği şeyleri yapamadı, ötelemek zorunda kaldı. Bu Tahir Bey için de böyle. Daha çok sosyal politikalara ağırlık verdi, insan odaklı e, işler yaptı. Bunların da bence dönüşünü çok e, pozitif bir şekilde aldığını düşünüyorum. İnsana dokunan her şey e, hakikaten sonuç veriyor. Bugün çok büyük bir proje, bina yapabilirsiniz, edebilirsiniz. Ya büyük projelerle anılabilirsiniz ama e, onları kullanamayacak, orayı onu görmeyecek vatandaşlar o kadar çok ki ülkemizde. O yüzden onun yerine hanelere dokunmak, omuzlara dokunmak, gönüllere girmek çok başka bir şey. Bence Tahir Bey bunu yaptı.
Her ikisini de yapıyor ya.
Aynı zamanda e, evet, evet, evet.
<laughs> Görünmeyeni de yapıyor, görüneni de yapıyor.
E, tabii ki iyi projeleri de var bunun yanı sıra ama gönüllere girme noktasında e, çok daha e, özel bir çalışma mı yaptı veya bu onun tarzı mıdır, kişiliğinin bir özelliği midir bilemiyorum. Burada çok öne çıktı. Bugün dediğin gibi en Cumhuriyet Halk Partili, en azılı diyelim, AK Parti'ye böyle öcü gibi bakan kitle bile Tahir Büyükakın söz konusu olduğunda e, ağır bir laf edemediğini görüyorsunuz.
Evet.
Ve e, işin şey tarafı birçok pek çok C H P'li arkadaşlar e, Büyükşehir'de Tahir Bey'e veririm diyebiliyorlar. Bu çok önemli bir şey. Yani partiler üstü kimlik olmak çok önemli bir şey. Ona doğru gidiyor. Bu e, Bazen zarar da demektir aynı şekilde. İşte Tahir Bey'in değişeceği, değişmeyeceği yönünde bir takım spekülasyonlar da duyuyoruz. Oluyor, oluyor bunlar siyasette. AK Parti açısından da fazla rahatlığın vermiş olduğu bir şımarıklık da olabilir.
Hı hı.
Ya burası zaten açık ara önde. Baksana karşıda rakip yok, bilmem ne yok. Bir dönemde bizim oğlan yapsın, bizim adam yapsın da denilebilir. Çok düşük ihtimal olarak sayıyorum ama hani bunun dışında e, adaylaşmaması için bir gerekçe ben görmüyorum. Hiç kimse de görmüyor. Herkes onu erkenden Büyükşehir Belediye Başkan adayı da ilan etmiş vaziyette.
Tartışılmıyor bir de ya. Ben kamuoyunda tartışılmadığını gördüm.
Tartışılmıyor.
Birkaç kişi efendim Milli Eğitim Bakanlığı olacakmış, Ankara'ya alacaklarmış Tahir Bey'i falan dediler ama yani Kocaeli'de bu kadar başarıyı yakalayan e, bir belediye başkanlığı alıp da seçimi riske atma. O zaman işte karşı tarafa koz vermiş olursunuz. Niye bu kadar oyu yükselten adamı değiştireceksin ki burada? Bir anlamı olmaz, kendi ayağına sıkmış olursun. Yani AK Parti'nin aday değiştirmesi, Tahir Bey'in yerine başka birisini getirmesi, e, ben oylarını çok büyük ölçüde etkileyeceğini düşünüyorum. Çünkü Tahir Bey sadece AK Partilerden oy almıyor.
Evet.
Yelpazenin her kesiminden e, oy alıyor. Buna gözlerimle şahit oluyorum. Yani köyde solcu arkadaşlar olsun, başka farklı partilere e, mensup insanlar olsun, Tahir Bey'i tartışmıyorlar.
Evet. Bugün Fatma Kaplan Hürriyet bilse ki Tahir Büyükakın aday gösterilmeyecek, tartışmasız Büyükşehir adayı olur.
O zaman Büyükşehir'e olur. Evet, katılıyorum.
Veya C H P içerisindeki birkaç isim de buna dahil olarak düşünebiliriz.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nde Keramettin Gençtürk ben kazanırım diyor. Yani ben kazanırım Büyükşehir'i, çok iddialı bir şekilde söylüyor bunu.
Ben kendisini bile inandığını düşünmüyorum.
Aday adayı.
Neden böyle bir şey yaptığını artık, yani oğlu Nazım var, siyasete çok yakışıyor.
Evet.
E, meclis yerine de aday Nazım hakikaten siyaset kumaşı olan da bir kardeşimiz. Keramettin abinin ne, hangi düşünceyle bunu yaptığını bilmiyorum.
Görev addediyor herhalde. Aday çıkmayınca e, şimdi hakikaten Büyükşehir'e aday öyle ondan başka kimse de çıkmadı. O kendini parti sorumluluğu hissediyor bunu.
Geçen sefer de çıkmıştı ama.
Cumhuriyet Halk Partisi aday çıkaramadı demesinler diye de düşünüyor olabilir. Çünkü Haydar Akar'ın adı geçiyordu. Adayım demedi.
Evet.
Ee, Harun Bey'in, Harun Yıldız'ın adı geçiyor. Biraz da istiyor gibi geliyor bana adaylığı ama e, bir başvuruda bulunmadılar.
Onlar milletvekili zaten bulunması da beklenemez. Onlar ancak dışarıdan, yukarıdan görev verilirse yaparlar.
Evet.
Taleplerini iletirler ve görev verilirse yaparlar. Ama Haydar Akar evet adayım diyebilirdi. Bunu da istediği biliniyordu. Fakat herhalde Haydar Akar'ın aradığı şartlar oluşmadı. Beklediği şartlar gelişmeyince e, adaylığını askıya aldı diye düşünüyorum.
Yani partinin onurunu kurtarmak Keramettin Gençtürk'e bir vazife oldu.
Evet.
Ee, böyle de iddialı bir şekilde çıktı. İl başkanı da biz Büyükşehir'i alırız diyor. Bülent Sarı da alırız diyor ama e, yani başka ne diyecek?
E, öyle diyecek. Ne desin?
O da doğru. E, ama şu da görülüyor.
on üç sıfır çok sürpriz olmayacak Kocaeli'de.
Evet, çok olumsuz konuşmak istemiyorum ama ben de seninle hemen hemen aynı fikirdeyim. Bu kafalar, bu yapı, bu tartışma böyle süre geldiği sürece on üç sıfırın sürpriz olmadığını düşünüyorum.
Evet.
En garanti görülen Derince'de bile eğer bu kavgayla, kutuplaşmayla seçime gidildiği takdirde e, netice almak hiç de kolay olmayacaktır. Hele de karşıda Zeki Aygün değil de başka bir aday olduğu takdirde.
Cumhuriyet Halk Partisi bir an önce muhalefette olduğunu hatırlamalı ve bu muhalefetin nasıl yönetilmesi gerektiğini iyi düşünmeli, planlamalı ve partide hep insanları uzaklaştırmak yerine, düşünen, konuşan insanları uzaklaştırmak yerine onları bir dinlemeyi bence denemeli. Çünkü Kılıçdaroğlu on üç yıldır düşünen ve konuşan insanları hep dışarı attı.
Evet.
Yani Özgür Özel de çok farklı bir yol izleyecek gibi gelmiyor bana.
Ben e, şimdi şeyi de e, orayı açtığın için girmek istedim. Kurultay sürecinde dedim ki Kemal Kılıçdaroğlu devam etmeli. Bunu Kemal Bey çok iyi bir yönetim izlediği için söylemedim. Elbette ki C H P'de değişim olmalı ama iki nedenle olmamalı. Birincisi, yerel seçim arifesinde bu işler olmamalı. Dere geçerken at değiştirilmemeli. İkincisi, değişim olacaksa aynı yapının içerisinden aynı adamlarla bu olmamalı diye düşünceye sahiptim. Bugün ne kadar haklı olduğumu görüyorum. E, yerel seçim üzeri yapılan değişimden hayır gelmiyor. Şu anda da, şu ana kadar baktığımda da geldiği söylenemez. Çünkü e, Özgür Özel'in de eli rahat değil. O kurultay sürecinde kimine belediye başkan adaylığı dağıtıldı, kimine meclis üyeliği dağıtıldı, kimine başka makamlar verildi. Tamam mı? Şu ana kadar hala bir yöntemin olmaması bana göre büyük problemdir. C H P'nin aday belirlemesi noktasında bir yol haritası yok. Sadece Kocaeli için değil, bu Türkiye için de geçerli bir şey. Doğru mu söylüyorum bilmiyorum.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Ha, ben Kılıçdaroğlu'nun başından sonuna kadar hiç genel başkan olmaması gerektiğini düşünüyorum.
O çok başka bir konu.
Ya da partiye şöyle e, Özgür Özel Kılıçdaroğlu seçimi kaybettiği gün arkasından ağladı, ağlıyordu ve diyordu ki e, kim Kılıçdaroğlu istifa etsin diyorsa altını kazıyın, A K P çıkar diyor.
Evet.
Neredeyse hain ilan ediyordu. Kılıçdaroğlu istifa etsin diyen insanları.
Değil mi? Sonra da o laflar önüne geldiğinde de inandırıcı olmuyor.
E şimdi buna rağmen bu lafları ettikten sonra e ben Kılıçdaroğlu'na karşı adayım diye ortaya çıkman Yani bu hikaye inandırıcı değil.
Yani C H P Kılıçdaroğlu döneminde de yöntem sorunu çekiyordu. Aday belirlemede kaoslar oluşuyordu.
Evet.
Hep geç aksiyon alınıyordu. E şimdi Özgür Özel döneminde de aynı şey.
Hı.
Yani Özgür Bey açısından senin en büyük şeyin, kardeşim bu senin vitrinin.
Evet.
İlk sınavın, ilk büyük sınavın olacak.
Ama bu adaylarla heyecan yaratabilirsin. Bak kendin geldin, heyecan yaratamadın.
Evet. Evet.
Sadece çok hızlı bir dağılma vardı Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Bakın oylar yüzde on dokuz on sekiz bandında durdu.
Durdurdu. Onu durdurdu.
Onu durdurdun. Başka dağılmada insanlar bekliyorlar.
Çünkü bekliyor, izliyor vatandaş şu anda ne yapacak diye.
Hı hı. Evet.
Bu adaylar belirlensin. Asıl şey ondan sonra ortaya çıkacak.
Aynen öyle. Yani eğer bunu demokratik, adil bir şekilde belirlemezlerse e, karşılığında çok büyük bir hezimet yaşayacaklar.
Evet.
Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu seçimlerde dibe vuracağını, bu adamların yönetimiyle, bakın bu adamların, bu aklın yönetimiyle Cumhuriyet Halk Partisi dibe vurur. Perşembenin gelişi çarşambadan belli oluyor. Bakıyorsunuz heyecan var mı kentte, ülkede?
Yok.
Genel seçimden önce vardı bir heyecan.
Bir de şey de, e, mesela e, Kılıçdaroğlu'na destek verenler ve kendisine destek verenler arasında bence bir ayrım yaptığı e, kanaati de gelişiyor.
Onu bitirdiniz, tükettiniz.
Ana aday belirlemede böyle bir bakış açısı var. İşte kurultayda bunlar bize destek vermedi, buradan aday çıkmasın, bu, bu grup büyümesin falan filan. Bunlar olduğu sürece olmaz. O yüzden bu kurultay kesinlikle yerel seçim sonrasına bırakılmalıydı.
Vallahi İstanbul bile tehlikede.
Evet.
İzmir'de tehlikede. Şu anda dedim ya dibe vuracak ve bu on sekiz on dokuz olan oy da bir daha çok belki bir dahaki genel, genel seçimde barajı aşamayacaksın. Bunu yaşayabilir Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet, evet. Ben de seninle aynı düşünüyorum. İstanbul'un da e, bu dönem alınması sürpriz diye bakıyorum.
Evet. Doğru. Doğru. Peki çok teşekkür ediyorum.